Merhaba, ben yirmi altı dönemden Melih. Bu sene TİDER'in süpervizörüyüm. TİDER, Temel İhtiyaç Derneği iki bin on yılında kurulmuş olup Türkiye'nin birçok farklı bölgesinde görev yapan bir dernektir. Bu dernekte ana ofisi Maltepe'de bulunuyor olup bu sene çoğunlukla Şişli Gıda Bankası'nda, bazı durumlara göre de Maltepe Gıda Bankası'nda görev alacağız. Bu gıda bankaları temel ihtiyaç marketi olarak da geçiyor. Buralarda sanki bir market çalışanıymış gibi hafta içi günleri dokuz ve dört buçuk saatler arasında görev yapabileceğiz. Burada bir market çalışanı gibi gerektiğinde koli paketleyerek, gerektiğinde rafları dizerek buradaki ihtiyaç sahibi insanlara bağışları ulaştıracağız, onlara yardımda bulunacağız ve mutluluğu paylaşacağız. Süper bir dönem geçirmeni dileğiyle.
Merhabalar, ben yirmi altı döneminden Yiğit. Bu sene ZİÇEV'in süpervizörüyüm. ZİÇEV yani Zihinsel Yetersiz Çocukları Yetiştirme ve Koruma Vakfı bin dokuz yüz seksen ikiden beri İstanbul ve Ankara'daki ofislerinde çalışmalarını aktif bir şekilde sürdüren bir vakıftır. Ee, Bu vakıfın İstanbul'daki vakıf evi Ümraniye'de bulunuyor ve biz, e, bu vakıf evine ulaşımı metro ile kolay bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Vakıf hafta içi açık ve biz çalışmalarımızı dokuz bir saatleri arasında gerçekleştiriyoruz. Bizim bu projedeki amacımız, e, oradaki çalışanların faaliyetlerine yardımcı olup oradaki öğrencilerle beraber keyifli vakit geçirmek. Oradaki öğrencilerle birlikte boyama, e, basketbol oynama, boncuk dizme gibi etkinlikler yapıyoruz ve bu etkinliklerle beraber onların zor zamanlarında beraber olup mutluluğu paylaşıyoruz. Hep beraber güzel bir sene geçirmek dileğiyle.
Merhaba arkadaşlar, ben yirmi altı döneminden Zeynep. Bu sene sosyal hizmetlerde Engelsiz Yaşam Merkezi'nden sorumlu süpervizörüm. Bu dönem boyunca yapacaklarımızdan kısaca bahsetmek isterim. Engelsiz Yaşam Merkezi, Kadıköy'de ikamet eden ve otizm, Down sendromu gibi bazı hastalıklardan dolayı engeli olan öğrencilerin gelip alanında uzman kişilerle vakit geçirerek günlük hayata adapte olmalarını sağlayan bir merkezdir. Biz de burada boyama, botanik, drama ve pasta yapımı gibi eğlenceli etkinliklerde yer alarak hem uzmanlara yardımcı oluyoruz hem de öğrencilerle çok zevkli vakit geçiriyoruz. Engelsiz Yaşam Merkezi'ndeki gönüllü çalışmalarımızı pazartesi, salı ve çarşamba günleri olmak üzere hafta içi düzenliyoruz. Konumumuz ise Koşuyolu Mahallesi, Mahmut Yaşarcı Caddesi, No seksen dört olmak üzere Kadıköy'de bulunuyor. Bu süreç boyunca kendiniz ve top-, kendinize ve toplumumuza karşı sorumluluk bilinciniz artmakla kalmayacak, maddi ve manevi keyif de alacaksınız. Garantisini verebilirim. İyi ki yaşamışım diyeceğiniz ve dedirteceğiniz anlar toplamanızı dilerim. Sizi aramızda görmeyi keyifle bekliyoruz.
Selam herkese, ben yirmi altı dönemden Aliye. Bu sene LÖSEV'de birlikte olacağız. Zaten LÖSEV'i çoğunuz duymuşsunuzdur ama ben biraz bahsedeyim. doksan sekiz yılında kurulmuş bir dernek. Aslında temel amacı e, lösemi hastası olan çocukların hem tedavi sürecinde hem de eğitim sürecinde onları desteklemek, yardımcı olmak. E, Ataşehir ve Levent'te olmak üzere iki tane ofisi bulunuyor ve bu ofislerin yanında bir de LÖSEV dükkan bulunuyor. Bu LÖSEV dükkanda lösemili çocukların anneleri bazı el işi kupalar, bez çantalar gibi ürünler yapıyor ve bu ürünleri satıp e, elde ettikleri geliri de bu çocukların tedavi ya da eğitim masrafları için kullanıyorlar.
Ee, Biz de bu ofis veya dükkanlarda kimi zaman broşür yapımında, kimi zaman broşürlerin dağıtımında ya da yapılan ürünlerin paketlemesinde yer alacağız. Bazen de cumartesi günleri etkinlikler oluyor toplumun bilinçlendirilmesi için ya da e, lösemili çocuklara bazı bağışlar toplamak için etkinlikler oluyor. Bazı cumartesileri de e, bunlarda yer alacağız, gönüllülük yapacağız. Dernek altıya kadar açık olduğu için okul sonrasında da gidilebiliyor. Ee, Pazar günleri kapalı, onun dışında cumartesileri de açık dernek. Bu şekilde umarım güzel bir sene geçiririz.
Selam, ben yirmi altı döneminden Yakup ve bu sene Yedikule Barınağı'nın süpervizörüyüm. Yedikule Barınak ağırlıklı olarak köpeklerin bulunduğu bir hayvan barınağı ve biz bu sene içinde barınakta köpeklerin mama kaplarını değiştirmek, mama kaplarını temizlemek, genel olarak etrafı temizlemek ve köpeklerle ilgilenmek gibi işlerle uğraşıyor olacağız ve olabildiğince çok köpeklerle haşır neşir olacağız. Ancak bizim barınakta daha fazla zamanımızı alacak olan iş, köpekleri sahiplenmek için gelen insanlarla ilgilenmek, onları barınağa gezdirmek ve onlara kendilerini değerli hissettirmek olacak. Çünkü bu barınakta bulunan köpeklerin büyük bir oranı daha önce travmaya uğramış, şiddete uğramış veya terk edilmiş köpekler ve biz bu köpeklerin sahiplendirilmesini istiyoruz ve bunun için uğraşlar veriyoruz. Bu barınağa ağırlıklı olarak hafta sonları kalabalık ekipler halinde gideceğiz ve tek gidişte üç buçuk dört saat boyunca dernekte kal-, barınakta kalıyor olacağız. Ancak hafta içlerinde haftada maksimum bir gün olmak üzere iki üç kişilik ekiplerle de barınağa gidebiliyor olacağız. Barınağın konumu Zeytinburnu'nda ancak Marmara'ya çok yakın. Bu yüzden sizin eviniz de Marmara'ya yakınsa veya Marmara'ya ulaşımınız kolaysa bu ba-, bu barınağa da ulaşımınız kolay olacaktır. Ve özellikle köpeklerle ve hayvanlarla ilgilenmeyi seviyorsanız ve hayvanları seviyorsanız bu barınağa gelmenizi tavsiye ederim.
Merhaba, ben yirmi altı döneminden Ezgi. Bu sene Çocuk Eğitim Derneği'nin süpervizörüyüm. Çocuk Eğitim Derneği yani ÇED, işitme engelli çocukların beyin gelişiminin en hızlı olduğu dönemde yani sıfır on dört yaş aralığında yaşıtlarıyla eşit şartlarda eğitim almalarını amaç edinmiş bir dernek. on altı yıldır birlikte yürüttüğümüz Sessizliğime Kulak Ver projesiyle erken dönem ve okul öncesi dönemde işitme engelli çocuklara ve onların ailelerine eğitim ve sağlık alanında hizmet vermekte. ÇED iki dönemlik proje, yani ÇED'i seçtiğinizde sene boyunca projede yer alıyoruz. E, ayrıca dernek Ataşehir'de bulunuyor. Bizler de e, cumartesi günleri sabah ve öğleden sonra gidiyoruz. E, oraya gittiğimizde çocukların derslerinde yardımcı oluyoruz. Ayrıca okulda aldığımız işaret dili eğitimiyle de e, hem onlarla olan iletişimimizi kolaylaştırıyoruz hem de e, sene sonunda yaptığımız gösterimizle onları mutlu ediyoruz. E, katılmak isteyen herkesi aramıza bekliyorum.
Merhaba, ben yirmi altı döneminden Eda. Best Buddies'in bu yılki süpervizörüyüm. Best Buddies, özel gereksinimli bireylerin topluma uyum sağlamasını kolaylaştırmak amacıyla arkadaş edinmelerini sağlayan uluslararası bir organizasyon. Best Buddies'e katılırkenki amacımız bu bireylerin kendilerini toplumdan dışlanmış hissetmelerini önlemek ve iletişim becerilerini geliştirmelerine yardımcı olmak. Best Buddies iki dönemlik bir proje. Bu projeyi seçtiğiniz zaman yıl boyunca projede yer alıyorsunuz. Eşleştiğimiz bireylerle ayda iki kere yüz yüze buluşuyoruz. Telefon ya da mesaj yoluyla da haftanın en az bir kere iletişim halinde kalıyoruz. Buluşmak istediğiniz saat ve mekana buddy'lerinizle siz karar veriyorsunuz. Buluşmanızda da birbirinizi tanıyıp ilgi alanlarınızı öğreniyorsunuz. Katılmak isteyen herkesi aramıza bekliyorum.
Herkese merhaba, dönem yirmi altıdan Tuana ben. Bu sene Kaçup Kanser Çocukları Umut Vakfı ile yürüttüğümüz projede süpervizör benim. Bu projede genel olarak kanserli kardeşlerimize irtibat kuramasak da gerek onlara hazırladığımız hediye paketleriyle, gerek de ihtiyaç paketleriyle birlikte onlara yanında olduğumuzu hissettirmeye çalışıyoruz. Genel olarak okul günleri içerisinde gitmeyi planlıyoruz ancak bazen e, hafta sonları yürüyüş, koşu gibi etkinlikler düzenleniyor. Yine buralarda toplanan gelirleri kanserli kardeşlerimize yardım olarak bağışlıyoruz. Şu anda Vakıf Şişli'de bulunmakta. Hepinizi derneğime bekliyorum.
Herkese merhaba. Ben dönem yirmi altıdan İlay. Bu dönem Kadıköy Sosyal Hizmetler Açık Gardırobu'nun süpervizörü ben olacağım. Kadıköy Sosyal Hizmetler genel olarak yardıma ihtiyacı olan insanlara yardım etmek amacıyla kurulmuş kaymakam destekli bir kuruluş. Biz bu kuruluşun Açık Gardırop Merkezi'nde ihtiyaç sahibi insanlara kıyafetlerini ulaştırmada yardımcı olacağız. Haftada iki gün dörder saat gönüllülük yapacağız. Hepinizi projeme bekliyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben yirmi altı döneminden Cemal. Bu sene Alzheimer Gündüz Yaşam Evi'nde beraber çalışacağız. Öncelikle size biraz Gündüz Yaşam Evi'nden bahsedeyim. Yaşam Evi ilk olarak iki bin on bir yılında Türk Alzheimer Derneği ve Şişli Belediyesi'nin işbirliği kapsamında Alzheimer hastalarının yaşam kalitesini yükseltmek için kuruldu. Biz de bu yaşam evinde Alzheimer hastalarıyla belirli faaliyetlerde bulunacağız. Bu faaliyetleri örnek olarak resim çizmek, egzersiz yapmak veya el işi yapmak olarak verebiliriz. Ee, dernek sadece hafta içi günleri açık ve hafta içi sabah sekiz buçukta açılıp akşam beşte kapanıyor. Biz de bu saatler arasında gönüllülük faaliyetlerimizi gerçekleştireceğiz. Dernek Şişli'de Tram A V M'nin arkasında bulunuyor. Bu da hem metro ile hem metrobüs hem de otobüsle ulaşabileceğiniz anlamına geliyor. Yani ulaşım açısından herhangi bir sıkıntı çekmeyeceksiniz. Şimdilik mezun gereken her şey bu kadar. Umarım çok güzel bir yıl geçiririz. Umarım hepinize dernekte görüşürüm. Görüşmek üzere.
Herkese merhaba. Esma ben yirmi altı döneminden. Bu yıl Çorba Tuzun Olsun Derneği'nin süpervizörlüğünü yapacağım. İstanbul'da sokakta yaşayan insanlara çorba ısmarlayan bir grup arkadaş, iki bin on yedi yılında bu fikirlerini, e, daha kurumsal bir çatı altında toplamaya karar vererek bu derneği kuruyorlar. Ve yola çıktıkları çorba ısmarlama fikrinden dolayı da derneğin adını Çorba Tuzun Olsun koyuyorlar. Genel olarak, e, derneğin bugünkü işleyişinden bahsetmem gerekirse, evsiz insanların yemek, kıyafet ve sağlık gibi temel ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik gönüllü çalışıyorlar. E, dernek Taksim yakınlarında bulu-, bulunuyor ve genelde Taksim'deki evsizlere yardım ediyor. Gün ve saati biz Hale Hanım'la konuşarak sabitledik. E, bu yıl bizimle ilgilenecek görevli o. Salı günü yemek dağıtımı oluyor akşam altı buçukla dokuz arası. Pazar günü ise öğlen on iki buçukla dört arası yemek yapımına katılıyoruz. Hepinizi bekliyorum. Teşekkür ederim.